Ve dedi tuğyan, yani bakımlı, manikürlü bir el Güllü'yü aşağıya doğru itiyordu dedi. Tabii biz burada çekincelerimizi söyledik. Yani tabii ki bir beyan var. Beyan esas sayılacak dedik ve beyanı kabul ettik bir noktada. Dedik yani doğruysa bu dava çözülmüştür. Doğru değilse artık bu kadına da bir deli gömleği falan giydirilir tabiri yerindeyse. Daha sonra bu olay böyle oldu. Aa, gündem bomba falan dedik. Çıktık gittik şeye. Odama sevgili eşim bana dedi ki ya gerçekten böyle bir şey olabilir mi? Ben de dedim ki ya muhtemelen deli gömleği giyilmiş halde evde bulacaklar diye. Böyle düşünüyorduk. Böyle söyledim. Biraz geyik de yaptık ama ben burada çekincelerimi zaten söyledim. Evet, son dakika bilgisi. Güllü'nün itildi, Güllü itildi diyen ihbarcı kayıp arkadaşlar. Kayıp aranıyor şu an. Biliyorsunuz dün yayına bağlandığında ihbarcı dedi ki ben dedi orası benim yazlığım, Balıkesir'deyim. Dedim bak şimdi cinayet büro güya hani Esra Ezmeci'nin iddiasına göre cinayet büro dedi oraya doğru gidiyor. Ve orada her şeyi net bir şekilde görecek, kadını alacaklar, görüntüleri almaya gitti denildi. Ben dedim ki bak kadın şimdi şeyde çıkacak. Bir bakacağız ki kadın aslında şeyde Balıkesir'de ve öyle oldu. Kadının Balıkesir'de olduğu öğrenildi. Tabii yine bizim emniyetimiz boş durur mu? Hayır. Balıkesir'deki birime haber verdi ve o birime dedi ki gidin dedi şu kadını alın. Fakat Balıkesir'deki birimin ne telefonlarına cevap veriyor ne kapıları açıyor. Aslında adresi de bulunamamış. O da garip. Nasıl bulunamadı? Enteresan tabii. Zaten bu dava enteresanlıklarla dolu. Bir kısır partisine döndü maalesef. Bir şeyi birileriyle alay etmek, küçümsemek için söylemiyorum. Hani kısır partilerinde sohbet edilir ya. Derler ki aa biliyor musun falanca komşum ne dedi? Demişler ki falanca öldürdü. Ya biliyorsunuz hani şöyle iddialar var. Tencereyle kafasına vurdu vurdu aşağıya attı falan diye iddialar da geldi. Yani yenilir yutulur değil arkadaşlar. Yani Selma Hanım bence öyle düşünmeyin. Siz aşırı derecede zeka örneği göstermeye çalışıyorsunuz ve boşuna uğraşmayın. Burada hiçbir zeka yok arkadaşlar. Bakın ben dün Haydar Hocam buradaydı. Haydar Özdemir. Yani bir şeyi artık anlayalım. Biz psikoloğa da konuk aldığımızda bizi izleyenler çok iyi bilir arkadaşlar. Biz dedik ki üçüncü, ikinci travmalardan da bahsettik. Yani bir işi hiç yaşamayan ama o kadar izliyor, bunu içselleştiriyor ki yaşadığını düşünmeye başlıyor. Kafasında kurmaya başlayan tipler var. Bu da onlardan biriydi belki. Belki de daha da fazlası çıkacak. O kadar çok içselleştiriyorlar ki yani oturduğu yerden bir senaryo kuruyorlar. Ben de gördüm, ben de şurada şunu duydum, ben de bunu duydum diyerek gidiyorlar. Dün eski emniyet müdürü, emekli emniyet müdürü Haydar Özdemir ne söyledi? Dedi ki ya bize o kadar çok geliyor ki böyle bilgiler. Biz dedik ya görüntü varmış, kadın nedir görmeden bunun hakkında konuşmayalım dedi. Şimdi gideriz kadın akıl sağlığı yerinde olmadığı da ortaya çıkabilir. Sadece dikkat çekmek, ben de ünlü olayım, ben de televizyona konuşayım demek için de yapmış olabilir.
Ve bunu da altını bir kez daha çizelim. Yani bunu zaten dün söylemiştik. Aslında bugün de bunun doğrulamasını yaşıyoruz. Biz dün akşamleyin konuşurken de bugün hatta Hakan İzgi dün benim söylediğim bugün Beyaz TV'de dile getirdi. Kadın enteresan detaylar veriyordu arkadaşlar. Yani diyordu ki ben bir el gördüm, el kadın eliydi ve manikürlüydü diyordu. Yani bakımlı el, manikürlü el diyordu. Yani manikürlü el olduğunu saat 1.25'teki gece karanlığında nasıl gördün? Beyaz TV'nin elemanları oradaydı. Elemanları da işte şeye bakıyor, açılara bakıyorlar. Acaba buradan görünebilir mi, buradan görünebilir mi diye izlemeye çalışıyorlardı ve şunu gördük. Herhangi bir kamera orayı da çok göremez. Yani görebilecek bir açıda değildi. Hanımefendi halüsinasyon görmüş olabilir. Dediğimiz gibi kafasında kurmuş, çıkmış anlatmış. Yani manikür gördü, el bile değil demiş. Manikür gördü, el bile değil. Yani gerçekten öyle. Yani şimdi burada zeka denilen bir şey var. Tabii biz yine de bir şey söyleyince ya bu yalancı deseydik mesela, ya bu yalan bence. O saldırıyorlar bizi, linçliyorlar falan. Ben dedim ki çok şüpheli hareketleri var. Söylediği şeylerde çok şüphe uyandırıcı şeyler var. Birbirini tutmayan şeyler var. Ama umarım vardır görüntü ve her şey ortaya çıkar. Ayan beyan ortaya çıkar da hepimizin içi rahatlar. Çünkü çok dedikodu. Bakın bu dava niye bu kadar çok konuşuluyor? Çünkü yeni dedikodular çıkıyor. İşte biraz önce Beyaz TV'de işte ona 3 ev, buna 5 ev, buna 7 ev verildi. İşte efendim şöyle yapıldı, böyle yapıldı falan diyerek olayı şeyi de büyüttükçe büyüttüler. Büyütmeye çalışırken de yanlış bir noktaya evirdiler. Yani doğrulardan çok uzaklaştık arkadaşlar. Doğrulardan uzaklaşarak ilerledik. Doğrudan o kadar çok uzaklaştık ki gerçekleri bulamamaya başladık. Yani yalan, hayal ürünü, senaryolar kura kura yani oturuyorlar. Bence birazcık şeyden de kaynaklı. İnsanlar ilgi gördü bu davadan dolayı. İşte hayatı boyunca yolda gördüğünüzde selam vermeyeceğiniz insanlar ünlü oldular. Şimdi böyle adam şimdi kendini birden ünlü gördü. Ne yapıyor? Diyor ki bugün diyor ben ne söyleyeyim? Tencereyle vurdular. Kafasında vazo kırdılar falan. Ey adli tıp, sen otopsiyi düzgün yapmadın. Tekrardan şey yap, mezarı aç falan filan. Ya ne diyorsunuz Allah aşkına ya? Yani böyle hadsiz, yani gerçekten sokakta selam vermeyeceğiniz insanların hepsi devlete parmak sallamaya başladı. Yani emniyetten daha iyi biliyor, savcıdan daha iyi biliyor, dedektiflerden daha iyi biliyor durumuna geldi. Bunlar ünlü olunca yeni senaryolar üretmeye başladılar ve bu yeni senaryolarını da her gün yeni bir senaryoyla da şey yapıyorlar kardeşim, yani yeni bir program çıkarıyorlar. Yeter. Yani gerçekten sıkıldık artık ya. Yani gerçekten gerçekten şey yaptık, Bıktık bu konuda. Şimdi Sercan da demiş ki Mustafa Bey, Esra Ezmeci'nin programı üzerinden haber takibi yaparsanız doğrulardan uzaklaşmanız gayet normal demiş. Ya biz her kaynağı, ya şurada eşek bir şey görse, bir iddia koysa biz yine bir haberci olarak onun peşine de düştük. Bu fark etmez. Esra Ezmeci olur, bilmem hepiniz kimsiniz falan var ya, bir tane grup var. O olur, Ferdi Tayfur olur, ne bileyim Neşe Karaböcek olur, <laughs> fark etmez abi. Kim olursa olsun biz haber kaynağıysa ve bir haber veriyorsa bunu paylaşıyorduk. Ama farkındaysanız arkadaşlar, altını çize çize şunu söyledim ben. Dünden beri, hatta birkaç gündür ben akılcı yorumlar dışında hiçbir şeyi ekrana getirmemeye gayret ettim. Dün Haydar Özdemir'i aldım. Akşam Hakan İzgi'yi aldım. Ondan önceki günler biz yine kendi şeyimizde kullandık ve ben kendi analizlerimi, aldığım bilgileri sizlerle paylaşarak götürdüm. Yine söylüyorum. Benim aldığım bilgide şu an hiçbir delil yok. Ve şundan da artık uyuz oldum. Bugün de çıkmışlar şey söylüyorlar arkadaşlar. Yani efendim Tuğberk videoyu kesip de yayınlamış. Bunu zaten biz ilk gün konuşuyorduk ya. Yeni değil. İlk gün konuştuk arkadaşlar. İlk gün videoların kesildiğini konuştuk ve bu videoların Tuğberk tarafından İhlas Haber Ajansı'na verildiğini zaten söyledik. Bu yeni değil ki. Bugün tekrar konuşuluyor ya. Bugün tekrardan herkes aa diyor. Yahu aa değil ki. Yoktu böyle bir şey. Bunlar konuşuldu zaten. Demek ki ben şunu görüyorum. Artık hiçbir şey kalmadı. Konuşulan şeyler yeniden ısıtılıp ısıtılıp gündeme getirilecek ve tekrardan konuşulacak. Dün biliyorsunuz Mehmet Sıddık Bilge de şey yaptı. Yayınında ben bu kadının ifadelerine inanmıyorum. Doğru söylemiyor. Yalan bir ihbarcı demişti. Ve bu kadar olay Güllü itildi diyen ihbarcı, bir yazım yanlışı da yapmışım bu arada ama neyse, o da nazar boncuğu olsun derler ya. Doğrusunu koyalım. Güllü itildi diyen ihbarcı kayıp arkadaşlar. Görüntüler nerede? Bu gerçekten şu an Türkiye'nin birinci gündemi oldu ve öyle gitti. Diyor ki izleyicimiz, yılan hikayesi yapıp bıktırma, soğutma psikolojisiyle algı yönetiliyor demiş. Aslında zaten baştan sona ben yine söylüyorum. Güllü olayı çok çetrefilli bir olay değildi. Olay şuydu: bir kişi düştü ya da itildi. İki tane de şahit vardı olayda, tanık vardı ve bunları da savcılık o görüntüleri alarak uzmanları oraya götürerek uzmanlar sonucunda karar verecekti. Ama yok abi, böyle bir şey yok. Hikayenin üstüne hikaye kuruldu ve maalesef bazıları kahraman oldu. Daha sonra öbürü ben kahramanım dedi. Hayır efendim sen değilsin, ben kahramanım. Şimdi kahramanlar savaşı izliyoruz. Hani şey Marvel'da olurdu ya, işte iki tane süper kahraman çıkardı ayrı ayrı filmler, sonra onları birleştirirlerdi falan, onlar savaşırlardı. Öyle oluyor. Yani böyle Batman'le Spider-Man'i karşı karşıya getirmek gibi, işte Batman'le Superman'i <laughs> karşı karşıya getirmek gibi. İkisini dev aynasında görüyorum diye söylemiyorum.
Kimseyi dev aynasında görmüyorum. Herkes işini yapsa yeterliydi. Ama olay sidik yarışına maalesef döndüğünü geçtiğimiz günlerde de söyledim. Buna da çok kızıyorlar. Bir tane o tencere iddiasında bulunan arkadaş vazo, tencere, elek, süzgeç falan artık bir sürü iddiada bulundu. Çocuk bütün fantazilerini videolarda anlatıyor Güllü üzerinden. Ve bu şeyde de en son anlattığı olaylardan sonra dedik yarışı dediler, bugün operasyon var saat 2'de <laughs> falan filan. Ya tam 68, 69, 70 gün oldu. 70 gündür her gece operasyon bekleniyor. Bugün büyük bomba. Ama halbuki insanlar şunu unutuyor. Bu adamlar gece iş yapıyorlar. Yani çalışıyorlar gece. Gece TikTok açıyorlar sabaha kadar artık. Millet izlemesi için de tabii ki diyecek bu akşam bekleyin 5'te operasyon. Ya arkadaşlar terör operasyonu mu yapılıyor ya? Saat gece şafak baskını yapılacak. Ya sabır ya Allah. Evet, ne yapalım? Güllü itildi diyen ihbarcı kayıp. Biz dün dedik belki deli gömleğiyle alırlar götürürler diye. Görüntüler nerede? Şimdi ne olacak?